Ereğli'de yaşayan 52 yaşındaki sınıf öğretmeni Necmi Karaca hareketli hedef taşıyıcı icat etti. Bu cihazı kullananlar hareketli hedefleri çok daha kolay vurabilecek. Çocukluğundan beri elektronik eşyalarla uğraşan Necmi Karaca, 2010 yılında hareketli hedef taşıyıcı icat etmeye karar verdi. Aküyle çalışan, sağa sola hareket edebilen, hatta hızı bile ayarlanabilen bu cihazları icat eden Karaca, bazı askeri birliklere de gönderdi. Özellikle terörle mücadele kapsamında hareketli hedefleri vurmak için askeri birliklerde bu cihazdan üretilebileceğini söyleyen Karaca, tek isteğinin seri üretime geçmek olduğunu kaydetti. Uzaktan kumandayla kontrol edilen bu cihazın ray üstüne kurulduğunu belirten Karaca, sistemin tamamı aküyle çalışıyor. İleriki zamanlarda tamamen güneş paneliyle şarj edilebilir bir şekilde bir şey düşünüyorum. İstediği hızda ve yönde ayarlanabiliyor. Tamamen atıcının refleksini harekete geçirmek için dizayn edilmiş bir makinedir, dedi.
Tamamı aküyle çalışıyor. İleriki zamanlarda tamamen güneş paneliyle şarj edilebilir şekilde bir şey düşünülüyor. Hızları sabit değil. İstediğiniz hızda ayarlanabiliyor. İstediğiniz yönde, istediğiniz zamanda durdurup kaldırabiliyorsunuz. Ya tamamen atıcının refleksini harekete geçirmek için dizayn edilmiş bir makine. Uzaktan kumandası da var. Ya da tamamen sabit hızlarla kendi ray üzerinde hareket edebiliyor. Özellikle kapalı alanlarda işte büyük sabit atış poligonları için değil de bunu seyyar bu. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Şu anda buraya getirdiğimiz gibi. Orada da oda içerisinde, sütre gerisinde sadece getirdik bir tane örneği ama başka örneklerimiz de var. İşte sabit yerden hareket edip kalkanlar var. Yana doğru yatanlar var. Bu sadece sağa sola hareket edenler. Allah talepler gelirse askerinin de yönlendirmesi ya da atıcı kulüplerin yönlendirmesiyle onların istediği şekilde her şey, çeşit üretebiliriz. Dizayn edebiliriz. Yeter ki onlar hızını, şeklini, yönünü, açısını söylesinler, biz yaparız. Artık bu işi biliyoruz biz.
Cihazı ilk olarak deneyen Ereğli Avcılar Kulübü Başkanı Cumali Kayaaslan'sa böyle bir buluşu bize kazandırdığı için Necmi Hocama teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir buluş ve atıcılığa bazı şeyler katacağına inanıyorum. Ereğlimizi böyle güzel şeylerle tanıtmak gurur verici bir tablo, dedi.
Onur verici bir durum. Yani Ereğli'mizi en azından böyle bir şeylerle tanıtmak Türkiye piyasasına veya Avrupa'ya da açılma imkanımız olabilir yani. Yani şimdiye kadar böyle şeyi ilk defa gördüm ben bir avcı olarak. Gayet güzeldi.